Merhabalar herkese. Adana'ya iniş yaptım ben. <laughs> Başkanımızla beraberiz. Çok keyifli bir havaya geldik. Mutluyuz.
Evet, muhteşem Adana'da 45-50 derece olan sıcaklık 30'lara kadar geriledi. Tam tenis havası var diyebiliriz. Evet.
Aynen öyle. Bütün tenis seferlerimizi bekliyoruz. Şimdi konuştuk. Katılımımız çok güzel. Yaklaşık 500'e yakınız.
Evet. 500'e yakın katılım var.
Hava keyifli, hazırlıklarımız tamam, biz hazırız. Ekip zaten bomba gibi.
Evet.
Başkanımız zaten sağ olsun biz burada değilken bütün işleyişi kontrol etti. Bütün tenis severleri bekliyoruz.
Bence Türkiye'nin en önemli turnuvasının en büyük özelliği içinde sevgi olması. Buradaki insanların hepsi Türk sporuna, Türk tenisine gönülden aşık. İpek kızımız zaten anlatmaya gerek yok. Onun sevgisi, onun tenise olan aşkı, profesyonel hayattan çıkıp veteran hayat dediğimiz bizim tarafa geçtikten sonra bile hala ilk günkü aşkla yoluna devam ediyor olması, kendinden sonraki nesillere böyle ışık tutması hepimizi, Adana'mızı, bölgemizi, Türk tenisini heyecanlandırıyor. İnşallah çok daha güzel projeler olacak.
Çok teşekkür ederim. Bizim için ilk turnuvamızı vakıf olarak burada yapmak zaten çok değerli. Büyüdüğüm, geliştiğim, aslında tenisçi olmaya karar verdiğim yer burası. Sen de buradasın senelerdir. Yaklaşık 10 seneyi aştın değil mi?
10 sene, tam 10 sene oldu.
<laughs> 10 senedir bu kulüp sana emanet ve yok canım, her sene gelişmekte.
Bizim süremiz doldu. <laughs>
Çok şanslı bir kulüp. İyi ki varsın, iyi ki bizimle bu yolda berabersin. Bu şekilde de sana bir teşekkür etmiş olalım ve keyifli bir hafta bizleri bekliyor.
Evet. Evet, hepimizi bekliyor.
Bütün tenis severleri bekliyoruz.
Hepinizi bekliyoruz.